Nasıl bir hayat? Ebediyet yolcusunun düşündürdükleri. Doğan her canlı ölecek. Her nefis mutlaka ölümü tadacaktır. Peki ama ölüm her şeyin sonu mu yoksa yeni bir hayatın başlangıcı mıdır? Şayet ölüm bir son değil de yeni bir başlangıçsa, bu durumda yeni hayatımızda bizi neler beklemektedir? Doğum gibi ölüm de yüce yaratıcının değişmez bir kanunudur. Evet, inanan insan için ölümün yok olup gitmek değil, yeni ve ebedi bir hayatın başlangıcı olduğunda kuşku yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mümin olarak ölenlerin yok olmaktan kurtulup ebedileşen peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihlerle beraber olacağı ve böylece ebedi mutluluğa erişeceği haber verilmektedir. Bu nedenle ölüm aslında yeni bir diriliştir. Ölüm günüm, doğum günümdür diyen Hazreti Mevlana, Rabbine kavuşacağı ve ebedi vuslata ereceği anı düğün gecesi anlamına gelen Şeb-i Arus olarak nitelemiştir. Merhum Necip Fazıl Kısakürek de, "Ölüm güzel şey, budur perde arkasından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber" diyerek, ölümün müminler için yeni ve güzel bir başlangıç olduğuna dikkat çekmiştir. Bu yeni hayata ahiret hayatı denir. İslamiyet'te ahiret inancı, Allah inancıyla yakından ilişkilidir. Çünkü Allah'ın evrende kurduğu düzeni yeniden kurabileceğine, öldükten sonra insanları yeniden diriltebileceğine ve adil bir şekilde yargılayabileceğine inanmak, aynı zamanda Yüce Allah'a ve O'nun mutlak kudretine inanarak güvenmek anlamına gelir. Peki o zaman nasıl bir hayat yaşayalım ki, ölüm ve ahiret düşüncesinin yaşantımız üzerindeki olumlu etkileri henüz bu dünyadayken görülebilsin? Elbette ölüm ve ahiret bize bu kadar yakınken, yapmamız gereken oturup beklemek ve zamanı gelişigüzel harcamak değil, bu kaçınılmaz sona hazırlıklı olmaktır. Resul-i Ekrem Efendimiz de akıllı kişi nefsine hakim olan ve ölüm sonrası için çalışandır. Aciz kişi ise nefsini arzularına tabi kılan ve Allah'tan boş temennilerde bulunup duran ve bunu yeterli görendir buyurarak bizleri ahiret yurduna hazırlıklı olmaya çağırmaktadır. İnsan dünya hayatında iyi olanı seçip seçmemekte özgür bırakılmış olup, tercihlerinin sonucu ahirette açıklanacak olan bir imtihanın öznesidir. Dünya hayatında Allah'ın ona verdiği güzel ve çekici nimetler, dünya hayatı gibi geçicidir. Bu yüzden insan, dünya nimetlerinin çekiciliğine aldanmamalıdır. Çünkü onların albenisine kapılmak, ahirette ödül getirecek olan doğruluk, dürüstlük, adalet, vefa, iyilik, diğerkâmlık, erdemlilik, affedicilik, toplumsal dayanışma ve yardımlaşma gibi yüksek ahlaki değerleri unutmak ve onlardan uzaklaşmak sonucunu doğurabilir.
Diğer varlıklar karşısında ayrıcalıklı bir konumda bulunan insanın haysiyet ve onurunu koruyarak hem dünyayı hem de ahireti kazanmak için çabalaması gerekir. Sevgili Peygamberimiz, dünya ahiretin tarlasıdır. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalış. Müminlerin en hayırlısı dünya için ahireti, ahiret için dünyayı terk etmeyendir. Veren el, alan elden üstündür gibi hadisleriyle çalışmayı, kazanmayı, üretmeyi, kazanılan ve üretilen mal ve hizmetlerin bir bölümünü karşılıksız olarak toplum yararına harcamayı ve dengeli bir hayat yaşamayı teşvik, tavsiye etmiştir. Çünkü sonsuz ahiret hayatının kazanılması, geçici olan bu dünya hayatında gerçekleştirilecek salih ameller, yani yalnızca Yüce Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak niyetiyle yapılan hayırlı, iyi işler ve eylemlerle mümkündür. Yine Resul-i Ekrem Efendimiz, insanların en akıllı ve olgun olanları, ölümü en çok anan ve ona en çok hazırlıklı bulunanlardır. Bunlar dünyanın şerefi ve ahiretin kerametini beraber götürürler. Dünyasını ahireti için, ahiretini ise dünyası için terk eden kimse, hem dünyası hem de ahireti için çalışmadıkça sizin hayırlınız olamaz. Zira dünya ahirete erişmek içindir buyurarak dünya ve ahiret dengesinin önemine dikkat çekmiştir. Bu nedenle İslamiyet'te geçiminden sorumlu olduğu kişilerin bakımını helal kazançla sağlamak için dini görevlerini aksatmadan çalışan kişinin bu içtenlikli çabası, cihadı, ibadet ölçüsünde değerli kabul edilmiştir. İslamiyet insana saygıyı önemli bir görev saymıştır. Peki yalnızca dirilere mi saygılı olmamız gerekir? Elbette hayır. Zira Yüce Allah'ın yeryüzündeki halifesi olarak insan, hayattayken olduğu kadar ebediyete uğurlanırken de saygıyı hak etmektedir. Sevgili Peygamberimiz yanından geçen bir cenaze için ayağa kalkmış, orada bulunanların kendisine bunun bir Yahudi cenazesi olduğunu haber vermeleri üzerine o da yaşayıp ölen bir insan değil miydi karşılığını vermiştir. Cenazeye şahit olan kişi, vefat edenin yakınlarına taziyede bulunup üzüntülerini paylaşmalı, onlara ve cenazeye saygılı davranmalı, ayrıca bu durumdan ibret alarak tefekkür etmelidir. Ayağa kalkmak da bu ruh halinin bir ifadesidir. Bu nedenle Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından biri de saygılı bir biçimde onun cenaze namazına iştirak etmektir. Musallaya konulan kişi için kılınan cenaze namazı, yapılan dua aynı zamanda o kişiye gösterilen fiili saygının bir göstergesidir.
Sevgili Peygamberimizin "Ölülerinizi iyilikle yad ediniz, kötülüklerini dile getirmeyiniz" tavsiyesine uyarak ölen kişinin arkasından iyilikleri anlatılmalı, güzel sözler söylenmelidir. Ölünün yakınlarına mümkün olduğunca teselli edici, rahatlatıcı sözler söylemek ve üzüntülerinin paylaşıldığını göstermek gerekir. Ayrıca taziye için başınız sağ olsun, Allah rahmet etsin, eylesin, Allah günahlarını bağışlasın, mekanı cennet olsun, Allah sizlere sabırlar versin, Allah geride kalanlara ömür versin gibi teskin edici ifadelerde tercih edilebilir. Ölenin arkasından dua etmek, Kur'an okumak, onun adına hayır hasenatta bulunmak yapabileceğimiz en güzel iyiliklerdendir. Ayrıca ölen kişi adına hayır yapmak veya dua etmek için 7'si, 40'ı, 52'si gibi belirli günleri takip etmek şart değildir. Zira onlardan sonra gelenler şöyle derler: Rabbimiz bizi ve bizden önce iman eden kardeşlerimizi bağışla gibi ayetlerde ölü ve diri bütün müminlerin iyiliği için her zaman dua edilebileceğine işaret edilmektedir. Dünya, ahiret hayatı için gereken hazırlıkları yapabileceğimiz yegane mekandır. Dolayısıyla dünya hayatındaki sınavı geçerek ahirette sonsuz hayat ödülünü kazanacak olanların, özünde iyi olan yüksek ahlaki değerleri dünyadayken yaşayanlar ve yaşatanlar olduğunu, bunları yaşayıp yaşatma gayreti içinde olmayanlarınsa sınavı kaybedeceklerini unutmamalı, bu yüksek ahlaki bilinçle yüce Yaratıcımızın huzurunda hesaba çekilmeden önce dünyadayken kendimizi hesaba çekmeli ve nihayet Rabbimizin inanan gönülleri ferahlatıcı, esenlik ve sonsuzluk vaat eden şu müjdesine nail olmaya çalışmalıyız. Ey huzur içinde olan nefis! Sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön. İyi kullarımın arasına gir, cennetime gir. Fecr Suresi 27 ila 30. ayetler.